Burası Gölbaşı'ndan, Kestel Gölbaşı Gölü'nden denize giden drenaj kanalımız.
Evet.
Bu kanallar 20 sene evveline kadar billur gibi su akıyordu. Tekstilin, sanayinin çoğalmasıyla kanallarımız battı. Bugünlerde devletimizin çabalarıyla, yeşil çevre arıtma tesislerinin çabalarıyla kanallarımız yine bir nebze de olsa bir temizliğe kavuştu. Bu temizlikle birlikte kanallarımızda hemen balık da üredi. Yaklaşık bir senedir balıkları biraz daha büyüsün, rahat rahat görülsün, o doğallığını görelim diye beklerken Kestel tarafından, Mandras'tan gelen bir atık maalesef bütün balıkların ölümüne sebep oldu.
Çok muydu ölümler?
İşte fotoğraflarımda da gördüğünüz bazı biriken yerlerde binlerce balık. Şu an kanalda gördüğümüz işte takılanlar da var. Bu son salınan zehir nasıl bir şeyse balıklar su üstüne de çıkamadı. Direktman çamurun altında ölüp gitti hayvanlar. Yeni yeni işte su kaldırmış da su üzerine çıktı. Yapılan sanayici arkadaşların dikkatsizliği veya kar maksadıyla atıklarını gerekli yere değil drenaj kanalına atmaları sebebiyle yapılan hata.
En temiz alan burada kalan mıydı muhtarım? Tek kalan.
En temiz alan Gölbaşı ile Kestel arasında sanayi atıklarının kanala yaklaştığı yere kadar olan kısım. Ondan sonrası da Ağaköy'e kadar Gürsu Yeşil Çevre Arıtması'nın drenajının yapıldığı yere kadar, hatta Samanlı'ya kadar olan bölüm temizlenmiş durumdaydı. Atıklardan Gelen rahatsızlık en azından da Samanlı köprülerinin oraya verildi. Bu alan kurtarılmış bir alan oldu.
Burayı da zehirlediler yani.
Balık üredi. Her türlü güzellik var. Milletimiz balık tutuyordu kanallarda. Maalesef Mandras'tan, Kestel sanayisinden gelen atık hepsini bir anda bitirdi.
Tam bir yıl içerisinde vardı muhtarım bu balıklar burada.
Tabii temiz, daha öncesinde bu temizliğe ulaşılmamıştı. Balık posta posta geldi ama bir zehir geldi, o gelenler gitti. Balık yine üredi, yine bir zehir geldi 3 aylık 5 aylık periyotlarda. Fakat şu son 2 aydır 3 aydır Kestel'de bir fabrikaya büyük bir ceza yazıldığını öğrendik. O günden beri böyle bir şey olumsuzluk yaşamamıştık.
Şimdi yaşandı.
Şimdi maalesef ayın 11'inde o cuma gecesi, zaten ne yapıyorlarsa cuma gecesi memurun devletin izinde olduğu günlerde yapıyorlar. Yine cuma akşamı salındı. Cumartesi sabahı maalesef kanallarda balıkların ölümüyle karşı karşıya kaldık. Herhalde ama.
Her yerde şu anda balık ölüsü var. Da çekemediğim bir sürü var. Yani bunlar suyun temiz olduğuna dair sonuçlar çıkartıyorlar ama bu balık ölümleri bir türlü bitmedi. Bunun sebebi Kestel ve Gürsu tarafından sanayiden gelen atıklar.